Böbrek taşları kalsiyum oksalattır yüzde doksanı. Kalsiyum oksalat bir çökelme taşıdır. Aslında taş değildir. Birike birike. Bu sarkıt dikitlerin oluşması gibi. E, bu içerisinde çökelme maddeleri böbrekte birikerek bir takım taşımsı, taş benzerimsi e, maddeler oluştururlar. Ve bunların da asidoz ortamda oluştuğu kesin bilinmektedir. Yani vücut asidoza doğru giderken e, asidoz ciddi problemdir. Burada girmeyelim. Çok uzun zamanımız kalır.
Evet.
Bentonit asidozu yok ettiği için, alkal hale getirdiği için taş oluşumunu engeller bir. Bir de çok önemli bir ayrıntı vereceğim burada. Buna dikkat etsinler. Bentonit kullanırken ben idrarımda yanma yaşıyorum ya da işte böyle acı ağrı yaşıyorum diyen insanlar yüzde doksan kum döküyordur. Bentonit çok ciddi kum döktürür.
Evet.
Ya taş oluşumunu azaltır. O nedenle söylüyorum. Zaten e, böbrek yetmezliğinde, diyalize giden hastalarda bentonit kullanmak zaten çok faydalı. Çünkü kandaki patojenlere bağlıyor. Bu kadar basit yani.